Herkese merhaba arkadaşlar. Umarım hepinizin sınava çalışma süreci çok çok güzel gidiyordur ve iyisinizdir. Eğer Ö A B T'ye başlamadıysanız bu videoyla başlamanızı tavsiye ediyorum. Umarım e, güzel bilgiler paylaşırız ve size de faydalı olurum. E, okul öncesi Ö A B T sınavına nasıl hazırlanmalıyız? Bununla, bununla ilgili birkaç önerim olacak size. İlk önce şöyle bir bakalım. Hangi dersten kaç sorumuz var? İlk önce buna bir bakalım. Bunun bir ekran görüntüsünü alın. Daha sonra işinize çok çok yarayacaktır eminim ki. Şöyle bir gözden geçirin. Ee, burada değinmek istediğim noktalardan birisi erken çocuklukta gelişim noktası ve uygulama yöntem ve yaklaşımlar. Çünkü bunlar eğitim bilimlerinde de gördüğümüz derslerle ilişkili ve bağlantılı dersler. Erken çocuklukta gelişim, gelişim psikolojisiyle hemen hemen aynı içeriğe sahip. Burada sadece dikkat etmemiz gereken nokta erken çocuklukta gelişimde birazcık daha çocuk çağına, çocukluk çağına inmemiz ve biraz daha ayrıntılı bir şekilde bilmemiz gereklidir. Uygulama yöntem ve yaklaşımlar ise Ö Y T ile bağdaştırılmış bir derstir. Fakat burada dikkat etmemiz gereken bir nokta var ki okul öncesinde çocukların okuma yazması olmadığı için bu yöntem ve yaklaşımların uygulama e, şeyde değişiklik gösterebiliyor. Uygulama yöntemleri de değişiklik gösterebiliyor. Bu nedenle ben Ö Y T'ye çalıştım, uygulama yöntem ve yaklaşımlara bakmam gerek yok düşüncesine kesinlikle kapılmayın. Hem burada daha fazla işte Montessori'ye bakacağız, Reggio Emilia'ya bakacağız, High Scope'ya bakacağız. Hem de örneğin işte gözlem yoluyla ya da işte deney yapma yoluyla öğrenme yöntem ve yaklaşımları biraz daha farklı olabiliyor. Bunlara dikkat edelim lütfen. Diğer bir değineceğim noktada alan eğitiminden on beş tane soru çıkıyor ve burada da beşer dersimiz var. Bu beşer dersten her birinden yaklaşık olarak üç soru karşımıza gelecektir. Nasıl çalışmalıyız peki? Bu derslere hangi sırayla çalışmalıyız? İlk önce hangi dersten başlamalıyız? Bunun sorusu da bana çok soruluyor. Açıkçası hangi dersten başladığınız çok fazla önemli değil ama benim sadece önerim şu şekilde olabilir. Bu renkli kutucukları aldığım dersler birbirleriyle bağlantılı ve ilişkili dersler. O nedenle e, kutulardaki şeyleri, dersleri ardı ardına işlememiz bizim için hem anlamlı öğrenmeyi hem de birbirleriyle bağlantı kurarak öğrenmemizi sağlayacak. Ama diğer dersler, yani erken çocukluk gelişim, yaratıcılık, oyun gelişimi, kutunun dışarısında olan dersler tamamen bağlantısız dersler. Bu nedenle hangi sırayla ya da ilk önce hangisinden başladığınız çok önem arz etmemektedir. Şöyle ki kendi tavsiyem sadece okul öncesi eğitime girişten başlamamız ve bu tabloyu ilk önce bitirmemiz. Yani okul öncesi eğitime giriş, uygulama yöntem ve yaklaşımlar, ilk öğretim hazırlık ve program. İlk üç dersimiz bu olmalı bence. Nedenini de şu şekilde açıklayabilirim. Okul öncesi eğitime girişte Türkiye'ye nasıl geldi okul öncesi eğitim? Hangi e, bilim insanları var ve bu bilim insanlarının görüşleri neler? E, neler yapılmış? Bunlarla ilgili bir bilginiz, bilgimize sahip oluyoruz. Okul öncesi eğitimin hedefleri nelerdir? Amaçları nelerdir? Etkinlik köşeleri, işte sınıfın yapısı vesaire. Yani temel bilgimiz aslında okul öncesi eğitime girişten başlıyor.
O yüzden bu temeli sağlam oturtturmamız gerekiyor. Daha sonra uygulama yöntem ve yaklaşımlar, ilköğretim hazırlık ve programı, bunlar da birbirleriyle ilintili dersler. Yani mesela okul öncesi eğitime girişte biz hangi etkinliklere yer verdiğimiz, hangi köşelerin, merkezlerin olduğunu bildiğimiz ve ilköğretim hazırlık ve programda da e, kendi iki bin on üç programımızı daha detaylı olarak ele aldığımız bir ders. O nedenle bunlar birbirleriyle bağlantılı olduğu için benim nacizane fikrim üçünü arda arda işlemeniz. Aynı zamanda anatomi, psikoloji, anne çocuk sağlığı ve beslenmenin de ortak konuları olduğundan dolayı bunları da birlikte götürmeniz, yani birlikte dediğim peş peşe götürmeniz sizin için daha iyi olur. Bunlara örnek verecek olursam anatomi ve psikolojide merkezi sinir sistemi, çevresel sinir sistemi, e, bunlar ortak konular. Örneğin yani şu an aklıma gelenler bunlar. E, aynı şekilde anatomi ve beslenmenin sindirim bölümü, yağlarda, proteinlerde, karbonhidratlarda nasıl sindirim olacak? Bunların da ortak konuları bunlar. Bu ve benzeri konular ortak olduğu için e, bu dördünü de peş peşe götürmeniz sizin derslere ve konuları oturtmanız açısından daha yararlı olacaktır. Alan eğitimi de zaten fen, matematik, görsel sanatlar, müzik ve beden eğitimi. Bunların birbirleriyle tabii ki de bir bağlantısı yok. Fakat hepsi e, sınavda bir olarak alındığı için benim de nacizane fikrim bunların da peş peşe çalışılması olacaktır. Eğer siz de başlamadıysanız okul öncesi eğitime giriş e, dersinden başlayabilirsiniz. Peki nasıl çalışacağız? İlk önce size e, bir takım işte şey YouTube sayfaları önereceğim. Okulun öncesi benim hocam Atama Lobisi'nden bu konulara, bu derslere çalışabilirsiniz. Eğer uzaktan online bir eğitim almıyorsanız. Bunlarda da okulun öncesi geçen yıl tek başına yeterli bir kanal değildi. Ama bu yıl nasıl e, şeyleri bilmiyorum. Videolarını hiç dinlemedim. O yüzden bir e, şey yapamayacağım, yorum yapamayacağım bu yıl hakkında ama geçen yıllara baktığımız zaman biraz yetersiz açıkçası. O yüzden ben sadece okul öncesinin tekrar amaçlı kullanılan bir e, sayfa olarak öneriyorum size. Benim hocam da biraz yetersiz açıkçası ama daha profesyonel hocalarımızın olduğu için ve daha profesyonel bir e, yayıncılık olduğu için benim hocamı daha çok tavsiye edebilirim. Atama Lobisi de bu sene açıldı dediğim gibi geçen videoda da. Atama Lobisi'nde de şu an erken çocuklukta gelişim bitmiş durumda. Ruh sağlığının yarısına gelmişler. E, orayı da kontrol edebilirsiniz. Gerçekten çok güzel bir anlatım ve var ve e, profesyonel hocalarımız tarafından anlatım yapılıyor. O yüzden oraya da öneririm. Okulun öncesine girişte de bunlardan yani benim hocamdan Atama Lobisi'nden çalıştık. Daha sonra tekrar etmek için yani mesela ben en son okulun öncesinden izlerken işte yemek yaparken tekrar etmek amaçlı ya da işte başka bir şeylerle uğraşırken bir yandan onu dinliyordum tekrar etmek amaçlı. Ama gerçekten çok güzel anlatıyor, çok güzel anlatıyor ve güzel yerlere değiniyor. Bu sene belki daha rayına girmiştir ve daha güzel bir anlatımı vardır. Orayı da mutlaka kontrol edin, öneririm. Okul öncesi ÖABT, önce okul ÖABT sayfasında takip etmeyi unutmayın tabii ki de beni.
Şimdi nasıl çalışacağız? İlk önce tabii ki de bu kanallardan ya da işte online ders alıyorsanız T K M olabilir, bu C B A Akademi olabilir, Eksem Akademi olabilir. Ee, onlardan ders alıyorsanız e, bunları izledikten, izlerken ya da işte YouTube kanallarını izlerken aynı anda not çıkartmanız. Yani tabii ki de sizin konu anlatımlı kitabınız da olabilir ya da işte başka bir yerden de çalışıyor olabilirsiniz ama mutlaka kendi notlarınızı kendiniz çıkarttığınız zaman özellikle alan kısmından daha çok oturduğunu, daha çok anladığınızı gerçekten hissedeceksiniz ve daha çok kalıcı olacaktır sizin için. Video izlerken not tutuyoruz. Daha sonra bir dersiniz bittikten sonra benim önerim şu ki eğer sadece kendiniz çalışıyorsanız, yani evde herhangi bir kuruma bağlı değilseniz tek tek götürmeniz derslere ya da işte en fazla iki ders götürmeniz ki çünkü diğer türlü kafanız karışabilir. Hangi videoda kaldım, hangi yeri işledim, en son hangi konuya değindim. O yüzden ama en azından ders ders bitirirseniz çok daha iyi olur sizin için. Bir dersi bitirdikten sonra onun konu anlatımlı kitap, elinizde en az iki tane konu anlatımlı kitap bulunması gerekiyor bence. E, konu anlatımlı kitaptan tekrar onu okuyoruz o dersi. Mesela oyun eğitimini bitirdik. Videolarını izledik, notlarımızı tuttuk. Aynı şekilde konu anlatımlı kitaplardan da elimizde iki tane var. İkisinden de oyun gelişimini okuduk e, ve eksik yerlerimizi tekrar kendi defterimize oluşturduğumuz deftere not aldık. Daha sonra tüm oyun gelişimi dersimiz bittikten sonra en az beş kaynaktan, yani beş soru bankasından oyun gelişimi dersini çözmenizi öneriyorum. Çünkü böyle çok daha kalıcı bir sürü soru görmüş oluyorsunuz. Eksik konular olabiliyor, onları görmüş oluyorsunuz. Eğer eksik noktalarınız hala varsa onları tekrar defterinize yazın. Daha sonra diğer derse geçiyoruz ve aynı düzeni tekrarlıyoruz. Tüm derslerimiz bittikten sonra da benim önerim bir hafta boyunca sadece ÖABT kampı yapmak. Gerçekten çok çok işe yarıyor. Deneme, e, deneme yaptık, yaptığınızda da moraliniz bozulmuyor. Çünkü her şey oturduğu için ve o tekrar kampında tüm dersleri tekrardan bir hatırladığınız için e, denemeye geçtiğiniz zaman deneme netleriniz yükseliyor. Bu yüzden de moraliniz bozulmuyor ve daha çok motive oluyorsunuz aksine. O yüzden o bir haftalık tekrar kampını kesinlikle öneririm. Ben yaptım ve çok çok faydasını gördüm. Daha sonra e, tekrar kampında ne yapıyoruz? Tekrar ediyoruz, aldığımız notları okuyoruz, yapamadığımız sorulara tekrar dönüp bakıyoruz ve bir haftamız bu şekilde geçiyor zaten, yirmi ders var çünkü. Daha sonra kamp sonunda her gün mutlaka iki tane deneme çözüyoruz. Bu sırada her gün tekrarlarımızı yapabiliriz. Yani bugün oyun gelişimini tekrar ederiz. Yarın ruh sağlığını, ondan sonra işte anne çocuk sağlığını e, vesaire her gün birer ders tekrar edebiliriz. Ve iki tane deneme mutlaka her gün çözmemiz gerekiyor. Daha sonra konu anlatımlı kitaplardan e, benim size tavsiyem ne olabilir? P G M konu anlatımı ve T K M konu anlatımını öneririm kendi adıma. Çünkü P G M tek başına yeterli değil. Ben geçen yıl incelememiştim ama bu yıl elimde var ve inceledim. Birkaç dersi çok fazla yetersiz. E, o yüzden de tek bir kaynağın yeterli olmayacağını düşünerek T K M ve akademinin de kaynaklarına güveniyorum gerçekten. Mahmut Orhan hocamızın emeğine sağlık. Çok çok güzel kitapları oluyor. O yüzden de T K M Akademi'ye de güvendiğim için bu ikisini birlikte kullanabilirsiniz. Ben de şu an e, yönerge ve şey, P G M'in şeyi var, fotokopisi var. Şöyle göstereyim. Ben de normalde fotokopi kullanmaya karşı bir insandım. Ama bu sene Şeyden çok fazla geliyor yani sayfadan çok fazla hediye geliyor. O yüzden de açıkçası neden kullanmayayım, neden bir daha para vereyim diye kullanıyorum. Şöyle göstereyim. Fotokopisi bu şekilde. Tabii kitabını da alabilirsiniz siz. Ee, Muhammed Hoca gönderdi bu sene bunu. Geçen yıl e, soru bankası ve denemelerini çözmüştüm. Gerçekten aşırı kaliteli soruları var. Kesinlikle çözmeden girmeyin. Yani Pegem'den sonra en kaliteli kaynak olarak gösterebilirim. Ama konu anlatımı biraz gördüğünüz gibi ince olduğu için e, biraz da yüzeysel geldi bana açıkçası. Yani böyle tekrar etmek amaçlı güzel olabilir. Ama tekrar buradan başlayıp çalışacaksanız eksik olabilir. Bunu da şöyle göstereyim. İçine. Ama gerçekten Muhammed Güngör hocamız da çok güzel çalışıyor ve çok kaliteli sorular çıkartıyor. O yüzden gönül rahatlığıyla bu yayında tavsiye ediyorum. İbrahim hocamızın kitabı yeni çıktı. Ona da bakabilirsiniz yorumlarına. Benim daha hiç inceleme fırsatım olmadı. T K M Akademi'de de benim de küçük bir yazım olacak. Onu da e, incelerseniz ve bana Instagram'dan mesaj atarsanız baktığınız zaman çok sevinirim. E, soru bankalarına geldiğim zaman benim burada en sevdiğim yayından birazcık daha hani basit bulduğum, sorularını biraz daha basit bulduğum yayına doğru sıraladım. Pegem, Planla Yap ve Değerlendir ilk üçte yer alıyor. Kesinlikle çözülmesi gereken e, bir kitap. Yani üçü de çözülmesi gereken, sınavdan önce kesinlikle çözmeniz gerekiyor bunları. Daha sonra Emici Zihin geliyor. Emici Zihin'de de şöyle bir şanssızlığımız oldu. Birinci baskı, birinci baskıda birazcık hatalar var açıkçası. E, şöyle göstereyim. Ya İbrahim hocamızı çok seviyorum gerçekten. Ama şöyle, kitabın ilk e, taraflarında mesela cevap anahtarlarında sarı renkli. Onlar biraz okuması zor oluyor. Tabii ki de bu engel değil. Şöyle göstereyim. Bunlar şey e, ikinci baskıda düzeltilecekmiş ve birkaç tane de soru yanlışları var. Onlar ikinci baskıda düzeltecekmiş. O yüzden sizin de ikinci baskıyı almanızı bekleyip, bekleyip almanızı tavsiye ederim. Ama kesinlikle alın ve çözün yani. Şöyle göstereyim. İbrahim Hocam'ın dersine giren arkadaşlar beni çok çok iyi anlayacaklar. Gerçekten çok güzel, çok kaliteli ve e, gerçekten işini seven, severek yapan bir insan. O yüzden yaptığı işlerde de en iyisini yapmaya çabalıyor. İlk baskı tabii ki de böyle şanssızlıklar olabilir. Çünkü hani Pegem gibi ya da işte T K M Akademi gibi böyle yıllarca süren bir şey yok. İlk baskı yani ne olacak yani? Olabilir. İlkin günahı olmaz demişler. O yüzden sorun yok. İkinci baskıyı bekleyerek sınava kadar çıkar zaten Ocak, Şubat gibi o zamanlar alabilirsiniz. Benim hocamın da şöyle göstereyim. Fotokopisi var. Yine dediğim gibi bu da sayfadan gelmişti. Geçen senelerde ben benim hocamın kaynaklarını hiç beğenmiyordum açıkçası. Denemelerini vesaire. E, sorularını da çok basit buluyordum. Ya basit demeyeyim de biraz daha hani e, K P S S'den uzak buluyordum. Hani alan olarak söylüyorum. Yoksa eğitim bilimleri ve genel kültür, genel yetenek çok çok güzel ve çok kaliteli, gerçekten severek kullanıyorum. E, ama bu sene benim hocamın şeyi çok güzel. Soru bankasını çok beğendim. Hem çok fazla soru var. Yani oyunda mesela ben oyunu çözdüm. E, gerçekten on test, on, on, on üç test vesaire vardı. O yüzden benim hocamı da mutlaka çözün. Ve kalın bir kitap, yani fotokopisi bile kalın. O yüzden öneriyorum.
Uzman ve K R yayınları. K R yayınlarının biraz soruları basit açıkçası. Uzman yayınlarının ben denemesini çözmüştüm. Çok beğenmiştim. O yüzden buraya koy-, koymak istedim ama soru bankasını daha çözme fırsatım olmadı. K R yayınlarını çözdüm. K R yayınları da güzel. Hani çok fazla böyle hatası vesaire yok. O yüzden çok sevdim. Yargıda çok yanlış var arkadaşlar. O yüzden biraz daha bilmiyorum, bu sene düzeltilmiştir. Belki kontrol edin isterseniz düzeltilmiş mi, düzeltmeler yapılmış mı? Ona göre edinebilirsiniz. ÖABT deneme önerilerim tüm, yani bulduğunuz tüm denemeleri değerlendirin ve tüm denemeleri çözün. K R'de çok yanlış var. E, soru bankasında hiç yanlış yoktu. Yani varsa bile bilmiyorum, birkaç tane vardır ama e, denemesinde çok fazla yani hata vardı. O yüzden gerçekten kafası karışıyor insanın. Onun dışında çözdüğüm denemelerde hatası olan e, çok fazla bir kaynak yoktu yani benim çözdüklerimde. O yüzden önünüze gelen hangi deneme varsa onu çözün. Zaten e, konularınız bittikten, dersleriniz bittikten sonra her gün iki üç de, deneme çözeceğiniz için deneme yetişmeyecektir. O yüzden tüm kaynakların denemelerini hemen hemen çözmüş olacaksınız. YouTube kanalıma abone olmayı unutmayın. Bu videoyu beğenmeyi unutmayın ki devamı gelebilsin. Çünkü ben sizin desteklerinizle bu videoları çekebiliyorum. O yüzden e, bana destek vermeyi unutmayın. Ö A B, okul öncesi ÖABT, önce okul ÖABT kanalıma da abone olun. Instagram'dan da takip edin. Umarım çok çok güzel yerlere gelirsiniz ve bir gün sizinle buluşmak nasip olur. E, güzel yerlerde atanmak dileğiyle. Kolay gelsin hepinize. Başarılar diliyorum. Görüşmek üzere.